Merhaba arkadaşlar, bu hafta sizlere deprem için önlem alanlara uygun her evde bulunması gereken bu cihazı tanıtacağım. Merhaba arkadaşlar, Hatay ve çevresinde oluşan depremin üzerinden bir ayı aşkın zaman geçti. Ve bu çevrede yaşayan insanlar dışında artık deprem neredeyse unutulduğu gibi. doksan dokuz depreminde keza aynı şekilde olmuştu. Ve ben bu depremi yakından yaşamış birisi olarak kendimce önlemler alıyorum. Bu önlemlerden bir tanesi de elimde görmüş olduğunuz bu cihaz. Ve bu cihaz deprem çantanızda olması gereken birkaç tane cihazın birleşimi. Ben bu cihazı AliExpress'ten aldım. Linkini açıklamalar kısmına koyarım. Bu cihaz altı in bir olarak geçiyor. Yani altı tane işlemi olan tek bir cihaz. Ve bence evinizde, yatak odanızda mutlaka yanınızda bulunması gereken bir cihaz. Ve bildiğiniz üzere deprem anı ve sonrası olmak üzere deprem olayı iki ana kategoriye ayrılıyor. Ve deprem anında bu cihaz yanınızdaysa büyük ölçüde hayatınızı kurtarabilecek bir cihaz. Tabi bu cihazın dışında da almanız gereken birçok önlem var. Deprem anı ve deprem sonrası için. Bunları da eğer isterseniz ileriki videolarda tek tek anlatırız. Şimdi gelelim lafı daha fazla uzatmadan bu cihazın özelliklerine. Bu cihaz özellikle AliExpress'te Survivor Kit olarak geçiyor. Şimdi özelliklerine başladım. Cihazda öncelikle bir fener bulunuyor. Fener iki boyutlu bir fener. Daha doğrusu bir sekiz lümenlik bir de iki yüz lümenlik bir ışığa sahip. Şu şekilde ortadaki düğmeye basılı tutarak feneri devreye alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu iki yüz lümenlik bir ışık. Bu da sekiz lümenlik bir ışık. İkisi de gayet güzel aydınlatma sağlıyor. Birebir test ettim. Karanlıkta aydınlatma olarak gerçekten çok başarılı. Yine basılı tuttuğumuz zaman kapatıyoruz. Tekrardan gösteriyorum. Basıyorum. Yandı. Basıyorum. Kapandı. Bunun yanında yine üst tarafta bir adet lazeri mevcut. Şurası. Evet. Burası lazer. Yani nasıl göstereyim? Oradan görünecek mi bilmiyorum. Evet. Şu anda lazer gözüküyor sanırım. Bir yere hedeflemek, bir yere göstermek için kullanabilen bir özellik olarak lazeri var. Üçüncüsü aynı zamanda bu bir radyo. Şöyle göstereyim. Şurada bir anteni var. Uzunca çıkan bir anteni var. Şurada orta düğmeye bastığınız zaman
Çok önemli. Nasıl bölgesel oylar? Mesela H D P e, diyelim şimdi Yeşiller Sol Parti olarak seçime girecek ancak
duyduğunuz üzere radyosu direkt devreye girdi. Aramalarını rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Sesini yükseltip alçaltabiliyorsunuz.
Ee, burada A M, F M frekanslarını değiştirebiliyorsunuz. Şunu bir kapatalım. Evet. Şimdi kapattık. A M, F M özellikli bir radyoya sahip. Dijital bir radyo. Eğer ki enkazda kalırsanız veya büyük bir deprem yaşanırsa, keza İstanbul depreminden bahsediliyor bildiğiniz üzere. Telefonlar çekmeyeceği için radyo frekansları ile haber alma işini buradan yapabilirsiniz. Keza bu çok da önemli oluyor. Aynı zamanda enkazda kaldığımızı düşünürsek bir düdüğe ihtiyacımız olacak. Bizim burada olduğumuzu diğer insanlara duyuran bir düdük veya bir ses cihazı. Bunda o ses cihazı da var. seksen desibellik güçlü bir ses veriyor. Şu şekilde yapıyoruz. Basılı tutuyorsunuz yaklaşık beş saniye kadar. beş saniyeden biraz fazlaymış. Basılı tutmanız yeterli oluyor. Feneri de kapatalım. Ortaya basılı tutarak seksen desibellik bir ses çıkmasına sebep oluyor. Bir alarm sesi çıkartıyor ve kendi yerinizi dışarıya duyurabilir. Burada bir canlı olduğunu, kendinizin olduğunu dışarıdaki insanlara, arama kurtarma ekiplerine sesiyle gösterebilirsiniz. Bu seksen desibel maalesef biraz düşük bir desibel. Bence yanınızda mutlaka yine bir düdük olması gerekiyor. Ama yine de bu özellik de gayet güzel bir özellik. Bu cihazın dört bin beş yüz miliamper gibi bir pili mevcut. Yeter, bence yeteri kadar büyük bir pili var. Daha da güzeli şunu söyleyeyim. Şu arkasındaki aletle şarj edebiliyorsunuz. Yani kendi durduğunuz yerde kaldırıp şu şekilde şarj ediyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim şarj ettiğini. Tabii bunu yapmak biraz uzun sürecektir ama herhalde enkazda kalırsanız da bunu yapabilmek için yeteri kadar zamanınız olacaktır. Enkazdan çıkmış olsanız dahi bir enerjiye ihtiyaç duyacaksınız. Bu enerjiyi de buradan, e, sağlayabiliyor olmak, e, bence gayet güzel, başarılı bir özellik diyebilirim. Bu özellik sayesinde aynı zamanda buradan telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. İster, e, Type-C, isterseniz Type A'dan, e, şarj özelliği yapabiliyorsunuz. Cihazınızı buradan şarj etmek yerine aynı zamanda şuradan Type-C girişinden de şarj edebiliyorsunuz. Şu alt tarafta yazıları mevcut. Ben onları şöyle göstermeye çalışayım. Gerçi biraz ters olacak gibi ama odaklayabilecek mi? Evet, odakladı ama ters oldu. Neyse, ben size okuyayım bunları. Ee, bu arada bu Mi'nin ürünü olduğu yazıyor AliExpress'te ama herhangi bir yerinde Mi logosu yok. Ve üstelik her tarafında Çince yazılar var. Şöyle göstermeye çalışayım size.
Ön tarafı da keza bu şekilde Çince. Ama e, cihazı çözmek çok da zor değil. Bu cihaz e, tip C'den beş volt iki amperlik bir voltaj veriyor. Şarj etmenizi sağlıyor. Tip A'dan da e, bir nokta sekiz amperlik bir şarj etme özelliğine sahip. dört bin beş yüz miliamper üç nokta altı volt gibi bir pil özelliği var. Ya da size bir tane daha yazmışlar buraya ama Çince olduğu için çok da fazla anlamıyorum. F M A M aralıkları yazılmış. Neyse, ben bunun görüntüsünü ekranda sizlerle paylaşayım. Bu cihaz için fazla anlatılacak çok bir şey çıkmıyor. İçerisinden sadece bir tane kayış ve bu cihaz çıkıyor. Bugünün parası yaklaşık bin T L civarında bir para. Kıymanın kilosu üç yüz lira, peynirin kilosu iki yüz lira olduğunu düşünürsek çok çok büyük bir para gibi gözükmüyor. Fakat ekonomimiz maalesef kötü. Yine de bu hayat kurtarabilecek ürünü her evde bulunması gerektiğini, mutlaka yanı başınızda olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben bunu aldım. Eğer benim gibi düşünen, deprem için önlem almaya çalışan kişiler var ise bu ürünü sizlere de tavsiye edebilirim. Uzun zamandan beri video yapmıyordum. İşin açıkçası pek motivasyonum kalmamıştı. Fakat depremle beraber kamp malzemelerimi güncelledim. Ve kamp malzemeleriyle bir deprem çantası oluşturdum. Bunu da bir sonraki videolarda paylaşıp sizlere de bir bakış açısı sunmaya çalışacağım. doksan dokuz depremini yakından yaşamış bir kişi olarak artık kendi önlemlerimi kendim almam gerektiğini düşünüyorum. Bunu uzun zamandan beri düşünüyorum. Çünkü bunları yaşadım. Deprem sonrası için gerek hijyen gerek enerji gibi birçok ihtiyaçlarımız bulunuyor ve bunları kamp malzemelerinden elde edebiliyoruz. Bir sonraki videoda bunları da size anlatmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecekteki videolarda görüşmek üzere.